KOVANCILAR Ziraat Odası tarafından 2023 yılı üretim sezonu hasadı bilgilendirme toplantısı düzenlendi. KOVANCILAR Ziraat Odası tarafından 2023 yılı üretim sezonu hasadı bilgilendirme toplantısı düzenlendi.
Fiyat konuşmamışız ama geçen sene sanki
Toplantıya KOVANCILAR Ziraat Odası Başkanı İzzet Demiral ve Yönetim Kurulu üyeleri, KOVANCILAR İlçe Tarım Müdürü Mahmut Demirkesen, köy muhtarları ve çiftçiler katıldı. Toplantıda üreticilerin sıkıntıları ve sorunları dinlenirken hasat sürecinin verimli geçmesi noktasında nelerin yapılabileceği görüşüldü. KOVANCILAR Ziraat Odası Başkanı İzzet Demiral toplantıyla ilgili değerlendirmelerde bulunarak çiftçilere bereketli ve bol kazançlar diledi.
Bazı muhtarlarımızla bir araya geldik. Özellikle dane zayiatı ile ilgili görüş bildirdik. Döver biçer fiyatlarıyla ilgili muhtarlarımızla istişarede bulunduk. Allah nasip ederse TEMO'yu ayın 5'inde Ekinözü köyünün önündeki silolarda alım yapacaktır. Çiftçilerimiz ona göre şey usulüyle, randevu usulüyle ofis orada alım yapacak. Ayın 5'ine kadar çekeselerini falan her şeylerini ayarlasınlar. Allah nasip ederse Haziran, Temmuz 5'ten sonra TEMO'yu alımlara başlayacak. Şu anda şeyden de dirsek temasındayız. Tarım Kredi Kooperatifi ile. Onların henüz fiyatları alıp almayacakları belli değil. Bize verilen bilgiye göre bu hafta içerisinde inşallah onlar da kendilerine göre o fiyatın altında kalmaz. Yani TEMO'nun altında. Onlar da alım yaparlarsa çiftçimiz bu konuda rahatlar. Allah çiftçimize inşallah kazasız belasız bol bereketli yıllar temin eder.